Bakın en son Matiz denen bir soytarının son şarkısı ne yazık ki bu kirli propagandanın yeni bir aracı haline getirilmiştir. Büyük Birlik Partisi ve Alperen Ocakları olarak L G B T dayatmalarının sadece ailemizi değil, milletimizin bekasını da tehdit ettiğini biliyoruz. Bu sapkın anlayışın normalleştirilmesine, toplumumuza sızdırılmasına ve gençliğimize telkin edilmesine asla ve kat'a müsaade etmeyeceğiz. Buradan tüm yetkililere de çağrıda bulunuyorum. Sanat kisvesi altında L G B T propagandası yapan her türlü içerik derhal engellenmeli ve bu tür sapıklıklara aracılık eden şarkıcı, sanatçı, bilmem ne hangi soytarıysa bu soytarılar tutuklanmalı, ahlak teröristi olarak yüce Türk adaletine, Müslüman Türk milletine hesap vermeli ve en ağır şekilde cezalandırılmalıdırlar. Bunlar da ahlak teröristleridir. Ahlakımıza, inancımıza savaş açmış teröristlerdir. Daha doğrusu ahlaksız teröristlerdir. Herkes şunu iyi bilsin ki Müslüman Türk milleti kendi öz değerlerini ayakta tutacak kudrete evelallah sahiptir. Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Bu milletin köklü değerlerini, tertemiz gençliğini ve mukaddes aile yapısını hedef alan L G B T ve benzeri dayatmaları sadece bir sapkınlık değil, düpedüz bir tehdit ve açıkça milletimize bir saldırıdır. Bu noktada açıkça ifade ediyoruz ki L G B T adıyla, dernek adıyla, vakıf adıyla ya da her ne kılıfla olursa olsun, hangi kılıfa bürünürlerse bürünsünler, bu yapılar milletimizin vicdanında birer ahlaki terör yuvasıdır. Çarşımızda, pazarımızda, sokağımızda, caddemizde milletin gözüne sokulan bu hayasızlık, televizyonlarda ve dijital platformlarda sinsice kurgulanan bu sapıklık artık tahammül edilemez boyutlara gelmiştir.